Herkese merhaba Tonguç. TEOG'a üç buçuk ay kaldı Tonguç.
Hocam üç buçuk atıyorum hocam. Yeter artık.
Aynen, tebrik ediyorum.
Aynen yapamıyorum hocam ya.
Üç buçuk atıyorsun ve görüyorum zaten inanılmaz korkuyorsun. Çünkü TEOG maratonu başladı Tonguç. Ama teog iki maratonu başladı biliyorsun.
TEOG bir bitti, hemen maraton başladı hocam şimdi. Ya hemen bir dinlenelim hocam ya.
Hemen bir TEOG birde hemen salarsan Tonguç çok fena, sana söyleyeyim. Bak zaman baskısı var, üç buçuk ay çok hızlı geçer.
Ben salınca fena oluyor zaten.
Bak sana söyleyeyim. Üç buçuk ay sonra göreceksin.
Tik tak tik tak tik tak tik tak.
Hatta bak sana söyleyeyim. Üç ay videosu, iki ay videosu, bir ay videosu böyle önünden kayıp geçecek.
Hop diye bitiyor.
Problemleri şunlar. Zaman baskısı var. Konuların çok olması, motivasyonun azlığı, çalışma isteksizliği, moralini bozan insanlar değil mi evladım?
Hepsi. Aa, nereden biliyorsunuz hocam bunları?
Şimdi bunların hepsi problemleri senin. Ben bunların hepsini görüyorum.
İçimi mi okudunuz hocam siz ya?
Hayır gördüm evladım, bunu anladım.
Aa.
Peki bunların çözümlerini söylüyorum bak. Problemi zaman baskısı, konuların çok olması hiç önemsemiyorsun. Çözümü bunun şu. Günde iki saat yeter sana. Bunu unutma.
Aa.
Yeter ki düzenli çalış. Her gün damlaya damlaya göl olur. Program yapıyorsun. Nasıl program yapıyorsun? Bak böyle. Türkçe, matematik, sosyal, fen, din ve İngilizce de ekleyebilirsin bunlara. Birinci hafta, ikinci hafta, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bunların hepsini her gün yapman gereken yapıyorsun.
Yapmam gerekenler oluyor mu?
Her haftanın, her iki haftanın programını yeni yeni tekrar yazıyorsun evladım.
Aa.
Geldik motivasyon azlığı ve çalışma ilgili. TEOG birden sonra herkesin başında bu illet var. Çözüm ise şu.
Hakikaten hocam ya. Hiç çalışasım gelmiyor.
Çözüm ise şu. Tonguç'um hedef belirle. Hedefin olursa eğer bir, bir şey amaca yönelik çalışabilirsin. Ve kendine hediye ver Tonguç. Çikolata al kendine. Mesela de ki şu testi bitirince, şu konuyu bitirince kendime çikolata alacağım. Şu testi bitirince şu diziyi izleyeceğim. Şu testi bitirince Face, Facebook'ta bakacağım işte bilmem ne yapacağım falan filan.
Zenginlerin hayatı. Stalk stalk stalk.
Şu konuyu bitirince. Ondan sonra moralini bozan insanlardan uzak duruyorsun Tonguç'um. Yani senin mesela ona ne ya?
O zaman benim yalnız bir adaya yerleşmem lazım hocam. Herkes moralimi bozuyor benim.
Ona ne ya? Söylesene, bu hayat senin evladım. Sen uzak dur bu insanları ve kale alma.
Sana ne ya?
Eğer uzak duramıyorsan, mesela annen baban böyle bir şeyler yapıyorsa bunları kale almamaya çalışacaksın.
Kimsin sen?
Anlaştık mı evladım?
Anladım hocam.
Peki Tonguç, başarını tonguçlamak için şunu yapacaksın bak. Tobi derslerimizi izleyeceksin.
O nedir hocam?
Bunların hepsi Tonguç video derslerimiz hepsi sınıf paketimizin içinde var. Sınıf anahtarımız içinde var. TEOG kampı, kazanım kampı zaten bunun kalayı oluyor. Daha da böyle iyice pekiştiriyorsun.
Aa.
Ders denemelerimiz, TEOG denemelerimiz sınıf paketimizin, sınıf anahtarımızın içinde var evladım. Aynı zamanda hürriyette veriyoruz ve akıl haritalarımız da sınıf paketimizin içinde var. Bunları unutma evladım. Başarıya bu şekilde ulaşabilirsin. Bak sınıf anahtarımız bir sene boyunca kullanabilirsin. Gelecek sene dokuzuncu sınıfta da kullanabilirsin. Türkçe, matematikten, din, fen, sosyal, İngilizce bütün konular zaten şimdiden konuların hepsini bitirebilirsin, sana söyleyeyim. Soru çözüm videolarını izleyebilirsin. Konu testlerini, TEOG ders denemeleri, TEOG sınavları, akıl haritası videoları ve yazılı videolarını izleyebilirsin. Aynı zamanda bunlardan çalışabilirsin Tonguç.
Akıl haritası nedir hocam?
Akıl haritası da zaten biliyorsun, bizim akıl haritamızı bilmeyen kalmadı artık. Akıl haritası da böyle bir ürünümüz, sekiz tane akıl haritası var. İçinde aynı zamanda akıl notları da var. Akıl notları da sekiz nokta bir, yani birinci TEOG'un konuları var. Birinci TEOG'un konularını burada akıl haritasının, akıl haritasının akıl notları haline getirdik evladım. Aynı zamanda inkılaptan iki tane akıl haritamız var. Fenden iki tane akıl haritamız var. İngilizceden, matematikten, dinden akıl haritamız var. Nasıl bir şey? İnkılaptaki akıl haritası mesela hemen göstereyim sana. Bütün bilmen gereken her şeyi burada anlatıyoruz sana evladım.
Oo.
Senin burada görsel bir şekilde hafızana kalacak ve odana asacaksın evladım.
Aa, renkli ve resimli. Ben bunu sevdim hocam.
Ve bunların hepsini beraber nereden bak ulaşabiliyorsun bunlara? Hemen söylüyorum. Sınıf paketiyle beraber ulaşabiliyorsun. Yani sınıf anahtarı ve akıl haritası sınıf paketi. Buradan tıklayarak alabilirsin evladım.
Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım. Aynı zamanda bir önceki ve bir sonraki videomuz burada. Bu videoyu like etmeyi unutma. YouTube'a, Facebook'a ve Instagram'a abone ol bakalım.
Stalklayacağım hocam sizi.